Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal T V'de kanallar açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaşabileceğinizi sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Regal T V uydu alıcısının arkasındaki anten kablosunu kontrol etmeniz gerekiyor. Öncelikle e, uydu alıcısıyla e, kendi anten kablonuzu Regal T V'nizi mutlaka kontrol edin. Gevşemiş ya da tamamen yerinden çıkmış olabilir. Kanal listesi bile görünmüyorsa o zaman uydu alıcısı ile televizyonu birbirine bağlayan kabloyu kontrol ediniz. Televizyonun ya da receiver kanal listesine bakarak kanalların güncel olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Kanallar açılmıyorsa e, Regal T V'de eğer yağışlı bir hava ise, fırtınalı bir hava ise kanallar çekmeyebilir. Uyduda bir problem olabilir. Çanak anten, L N B sorunu olabilir. Mutlaka L N B'nin doğru bir şekilde takılı olduğuna emin oluyorsunuz. L N B takıldıysa e, kanalların frekansları güncel mi kontrol edin. Televizyonu açıp kapatın. Tüm kabloları kontrol edin. Bunları yaptığınız takdirde Regal T V'de kanallar açılmıyor sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.